Duy, duy kalkma otuy. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben evinizin yaramaz kedisi Gaffur. Bugün arkadaşlar sizlere minnak patilerimle hazırladığım efsane Huggy Wuggy TikTok videolarını izleyeceğiz. Tepki vereceğiz. Mükemmel şeyler hazırladım arkadaşlar. Uzun zaman oldu biliyorum ama buna değdi. En yeni, en eğlenceli, en güzel Huggy Wuggy TikTok videoları karşınızda. Kafası kopmuş bir Huggy Wuggy. Anam kendi kafasını taktı. <laughs> Lan! <laughs> Pervaneye takıldı. İlk video buysa arkadaşlar diğerlerinin kalitesini siz düşünün. Hadi bakalım. Evet, bir oyuncak kutusu ve Huggy Wuggy var. Oğlum ne oluyor? İkidir Huggy Wuggy'nin kafası kopuyor lan. <laughs> Aha, Huggy Wuggy büyüyüp geldi. Aha, çok iyi. Ping. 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 Pe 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 pe.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
<laughs> Helikopter, helikopter. Arkadaşlar aranızda biri benim kafama pervane takıp beni uçurabilir mi helikopter helikopter diye? Öyle bir montaj yaparsa aranızdan biri çok mutlu olurum. <laughs> Wow. Huggy Wuggy oyuncakları. Anam, Huggy Wuggy yok oldu. Bu neymiş? Poppy Playtime. Bakalım ablamız ne yapacak? Oo, çok iyi. Poppy önce Huggy Wuggy oldu, sonra Poppy, şimdi ne olacak? Kissy Missy. Bu kim? Aa şey Rüya. Rüya. <laughs> Rümeysa ile yaptığımız oyuncak. Çok güzel olmuş, ben bayıldım. Bu kim lan? Cüce Huggy Wuggy. <laughs> 2001, 2021. Huggy Wuggy <laughs> büyüyor. <laughs> Çok güzel ya. Aa, la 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 la. La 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 la. Bu ne, yumurtadan Huggy Wuggy mi çıkacak? <laughs>
All my friends are toxic.
Aga be. Yak yak yak. Sütün altını yakın abi, bu ne? Adam kağıttan Huggy Wuggy yapmış, onu merdivenden aşağı atıyor. Hani Huggy Wuggy'nin o son ölüm sahnesi vardı ya, onu canlandırmış. <laughs> Çok yaratıcı, çok güzel.
So rude and Always negative.
Hadi bir daha izleyelim onu ya.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
He's escaping! The killer is escaping! Help me!
Be careful.
O neydi lan? <laughs>
And sing this little song. Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run.
Ablamız kendini Huggy Wuggy'ye benzetmeye çalışırken yanlışlıkla otobüs muavinine benzemiş arkadaşlar. Bu bildiğin otobüste hani su dağıtan, çay dağıtan muavine dönmüş abi. Bu ne bak, kartında da Huggy Wuggy yazıyor. Abla olmamış ya. <laughs> Hiç olmamış.
Run,
Mama, may I have cookie?
No, Diabito. Roll back to kitchen.
Oh.
Bu videoya seslendirme yapalım mı? Hadi gelin.
Mama, may I have cookie?
Anne, göbüşüm çok acıktı.
No, Diabito.
Aa, git mutfakta ye işte yemeğini.
Roll back to
Orada.
Oh.
Aa, çok acıktım ama. Çok acıktım. <laughs>
Not good enough for my daughter, and I don't want you around her. End of story.
So why don't you give me one?
Bir dakika, buna da bir seslendirme yapalım bence arkadaşlar. Tepki desen var, seslendirme desen var. O zaman videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Good enough for my daughter, and I don't want you around her.
Kızımdan uzak dur, tamam mı? Yanına bile yaklaşma. Bir daha görmeyeceğim seni.
End of story.
Merhaba Huggy.
So why don't you give me one?
Ama efendim ben kızınızı çok seviyorum. <laughs> Evet. Bu neymiş? Ana! Uzaylı Huggy Wuggy! Aa, bir dakika. Bir dakika, montaj olduğu çok belli. Çünkü bak elin rengine bakın. Normalde mavi olması gerekirken yeşil. Evet, burada montaj yapmışlar. Aynı benim şey videom gibi olmuş. Kissy Missy. <laughs> Ulan ne linç yemiştim bir şey yaptım diye. Montaj yaptım diye. <laughs> Ne yapayım? Modu bulamamıştım. Ben de öyle yapayım demiştim. Oh, sondayı yapıştırdı. Kaç tane Huggy Wuggy vardı vallahi ben sayamadım. Saydıysanız yoruma yazın. Aa, bendi. Hayır, sendi. <laughs> Bu şaka yapmasam olmaz. Oo, çok sıcacık oldum. Bendy ve Huggy Wuggy arkadaş oldu. <laughs> Kumandayı almaya çalışan Huggy Wuggy.
Ay örümcek gibi. Anacım. Süper kostüm. Kostümünü sevdim bro. Oh, wow, bu daha güzelmiş. Ya bundanım olsa keşke. Çok güzel kostüm. Arkadaşlar bu kostüm mü daha iyiydi yoksa bundan bir önceki kostümü yorumlara yazın.
And my head hit the wall.
Emoji akımı bu da galiba. Evet. O neydi? İki tane O var. Poppy. Bir dakika. Yoksa Chapter 2'nin adı Poppy mi? Abi çok güzel olmaz mı? Düşünseniz arkadaşlar 3. bölümde şöyle olacak. 3 tane O'yla. 4. bölüm 4 tane O'yla. Oğlum çok güzel olur lan. <laughs> Bu da şey galiba. Okulda Huggy Wuggy görünce ben. Bu ablamız ne yapıyor? Huggy Wuggy'ye benzemeye çalışacak. Ya olmuyor. Beceremiyorsunuz. Benzeyemiyor. Benziyorsunuz. Oha. O çok... Abi bu birebir aynı. <laughs> Evet hep eğleneceğiz mi? Biraz korkalım ha? Anacığım ne gelecek acaba? <laughs> Ben korkacağım sandım. Bir anda Huggy Wuggy hop oynamaya başladı. Düşünsenize Chapter 2'de Huggy Wuggy'nin öldüğü yerde Kissy Missy geliyor, Huggy Wuggy iyileştiriyor. Dedim olabilir. Aa! Bu ne, fotoğraf çekimi mi? Vesikalık. <laughs> Bir dakika. Şu arkadaki karton cat ne yapıyor? Yanında bir tane daha biri var. Kim o? Ne yapıyor onlar arkada? <laughs> Wow, wow, wow. Evet, Huggy Wuggy oyuncak açılımı. Bu da güzel bir animasyon.
Pertama bikin lope-lope.
Kasih dua lengkung, bikin
Durdur, burada durdur. Sizce bu arkadaşımız kimi çizmeye çalışıyor? Şu an videoyu durdur ve yoruma yaz bakalım kimler bilebilecek. İpucu veriyorum. Nasıl bir ipucu versem? Pembe. Aa, ama bütün sırrı bozdum ya.
bulu-bulu.
<laughs> Değil mi yani?
Terus kita bikin tangannya.
Bu ipucu olmadı, bayağı spoiler oldu.
Bikin dua lengkung, kasih bulu-bulu, lalu kita sambung.
Evet, artık tahmin ettiniz arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi çiziyor.
Buat dua lingkaran. Kasih senyuman manis biar si Huggy Wuggy kelepak-kelepak. Bikin dua lengkung, kasih bulu-bulu, terus kita sambung. Kasih pita. Bikin dua lengkung ke atas dan ke kanan. Kasih bulu-bulu dan kaki. Terakhir tinggal kita kasih garis di tangan dan kaki. Enjoy!
Kandırdım. Kisimisi tabi arkadaşlar. Kisimisi çizdi. Evet arkadaşlar, sizler için derlediğim mükemmel, birbirinden güzel, eğlenceli en yeni Huggy Wuggy TikTok videolarını izledik. Tepki verdik. Bence yani muhteşemdi arkadaşlar videolar. Kabul edin bunu. O yüzden videoya like atın. Tepki kanalımıza yavaş yavaş büyüyor maşallah arkadaşlar. Daha yeni açmama rağmen bayağı hızlı bir şekilde, ivmeli bir şekilde büyümeye başladı. Yani çok teşekkür ederim sizlere. Ben de sizlere patimden geldiğince güzel videolar derlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve çok yakında en güzel Huggy Wuggy çizimlerini derleyeceğim. Puanlar vereceğiz. Aralarındaki en iyi resmi bulacağız. Hani böyle çiziyorlar ya, aynı bunun gibi arkadaşlar. Bunun gibi böyle bir sürü video var. Onları derleyeceğim. Puanlar vereceğiz. En iyisini seçeceğiz. Bunu beraber yapacağız. Arkadaşlar evet, takipte kalın. Bildirimleri açın. O zaman bye bye. Bye bye.